Merhabalar. Bugün kompresör, pistonlu kompresör alırken nelere dikkat etmeliyiz? Pistonlu kompresörler kaç gruba ayrılır? Bunlarla alakalı kısa bir video çekeceğiz. Şimdi ilk başta İtalyan tipi kompresörümüzden başlayalım. Şekil A'da görüldüğü gibi bu İtalyan tipi bir kompresörümüz. Bu 6000 model olan bir kompresörümüz. Bazı firmalarımız bunun 5800 modelini de 500 litre tanklarında kullanabiliyor. Bu 6000 modeli. Şimdi bunda İtalyanlarda şöyle bir yapı var. Alüminyum gövde, silindir grubu döküm. Alüminyum bir gövdeye, alüminyum bir kola sahip. Devri öteki makinelere oranla biraz daha yüksek devirli çalışmakta. Çin yerli ve İtalyan içerisinde en yüksek devirli olan makine bu. Avantajlarında yüksek devirli olması, hızlı olması, hızlı doldurmasına sebep vermekte. Dezavantajına gelince yağını unuttuğunuz takdirde, yağ kaçağı olduğunda veyahut da yağını zamanında değiştirmediğinde alüminyum yine bir biyel kolu olduğu için çabuk sarıp gövdeyi parçalayabilmekte. Dediğim gibi iki çeşit kafası mevcut. Bunlar 6000 olanını tavsiye etmekteyiz. Büyük olanı hızlı doldurması açısından, küçük olanı biraz daha geç doldurmakta. Onu da nasıl anlarız? Alırken eğer 7.5 HP ve üzeri ise 6000 modelidir. 7.5 HP'nin altında bir motor takılıysa 7.5 HP'nin o 5900 modelidir. Ona dikkat edin. Yerliye gelince yerli kompresörler kendi arasında 2 kafa, 3 kafa, hatta 4 kafaya kadar çıkmaktadır. Döküm olarak yapılır. Bayağı bir ağır yapısı vardır. Alırken fiyat olarak dezavantajı vardır. Çünkü bayağı pahalıdır ötekilerle. Sıralamaya girersek önce Çin gelir, en uygun makine, sonra İtalyan, sonra yerliler gelir. Yerli yaklaşık olarak bir Çin'in 3 katı fiyatına alabilirsiniz piyasadan. Markalar markadan markaya değişiklik gösterir ama İtalyana oranla biraz ve Çin'e oranla en düşük devirli çalışan makinelerdir. Aradaki boşluğu strong yüksekliğinden, yani pistonun hareket etme yüksekliğinden kapatarak o şekilde doldururlar. Yerlilerin genelde dediğim gibi arıza oranları ötekilere oranla daha azdır. Daha sağlam bir yapıya sahiptir ama fiyat olarak da alırken İtalyanla karşılaştırdığınızda 2 katı, Çin'le karşılaştırdığınızda da 3 katı bir fiyatla alınır.
Onlar da kendi aralarında 2 kafa, 3 kafa ve 4 kafaya olarak çeşitlenir. Burada işin standardı da şudur. Sıfırdan 8 dakikada dolduran bir makine makul bir seviyede doldurduğu anlamına gelir. Şimdi Çin'e gelirsek, Çin de döküm bir kafaya sahiptir ama yerli oranla daha zayıf bir yapısı vardır. Kartel yapısı, silindir yapısı vesaire. Fiyat olayına bakarsak alırken bayağı bir avantajlıdır. Yerliyle veyahut da İtalyanla karşılaştırıldığında. Ömür olarak baktığımız zaman ortalama 5 ile 10 yıl arasında Çin'in de bir kullanım ömrü vardır ama Çin de kendi arasında 3 gruba ayrılır. Birinci kalite, ikinci kalite ve üçüncü kalite diye. Bakın şu makinede önde yatak yok. Gelelim buraya. Aynı firmanın üretimi. Bunda yatak var. Örnek vereyim. Yani buradan bile baktığınız zaman 1 ve 2, 3 diye kalite kalite adlandırılır. Hatta bunun bir kalitesi daha var. Burada şu anda hazırda yok. Yoksa onu da gösterirdim. Onların da üstte swaplarda ve cıvataları var ortada ve ön tarafta yatağı var. Onlar daha da sağlam bir kafa yapısı. Bunun da dezavantajı yine İtalyan gibi yağını unuttuğunuz takdirde veyahut da zamanda değişmezseniz 4 ayda bir yağ değişimi vardır. Anında hemen yatak sarar. Parça maliyeti ötekilere göre çok çok ucuzdur. Çünkü burada gene en yükseğini yerli tutar. Yerlinin parça maliyeti çok yüksek. Sonra İtalyan gelir, sonra Çin gelir. Çin hepsinden ucuz bir parça yapısına sahiptir. Ama yağ olayını, yağ değişimi zamanında yapıldığı zaman bu makine verimli bir makinedir. Kötü bir makine değildir. Fiyat performans açısından baktığınız zaman üzmeyecek bir makinedir. Günlük dolu dolu çalışan firmalara pek tavsiye edeceğimiz bir makine değil ama ortalama diyelim ki günlük 4 saat üst üste çalıştırıyorsanız 3 ile 4 saat bu makineyle iş görürsünüz. Fakat sabah başlayıp akşama kadar çalışıyorsa bu makine kesinlikle yaklaşmamanız gereken bir makinedir. Problem yaşarsınız. Orada ya yerliyi veyahut da İtalyanı öneririz. Bir dahaki işleyeceğimiz konumuz kademeli. Bakın şu videodaki gösterdiğimiz makine kademeli, bu düz veyahut da şu Çin kademeli. Bunun düzleri var. Kademeli makine ile düz makine arasındaki fark nedir? Nelere dikkat edilir? Bunlarla alakalı video çekeceğiz. Video serilerimiz gelmeye devam edecek. Teşekkürler.